Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 12-18 Ağustos arasında sevgili terazilerin neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, Ağustos ayını sembolize eder ha kapalıda. Evet. Güç kartı. Yani bu dönemki mottonuzun aslında şey olması lazım. Sevgili teraziler, yani olabilir mi, yapabilir miyim değil de yaptım, oldu, başardım. Çünkü bu kart der ki sen sandığından çok daha güçlüsün. Aynı zamanda hanımefendilerin kendini inanılmaz derecede seksi hissedeceği, beyefendilerin inanılmaz karizmatik hissedeceği, her iki tarafın da inanılmaz derecede özgüvenli olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda sanat gücünü sembolize eder. Güç kartı, yani sanatla uğraşıyorsanız bu dönem inanılmaz eserler ortaya çıkartabilirsiniz sevgili teraziler. Aynı zamanda cazibe, şehvet, cinselliği sembolize eder bu kart. Bu dönem libidonuzun yüksek olduğu bir dönemi sembolize eder. Negatifte de der ki psikolojik baskı, yani toksik bir partner tarafından, bu işle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir. Birazcık değil, bayağı bir toksik, hatta yani kaba tabirle psikolojik tecavüzü sembolize eder bu kart. Hadi bakalım sevgili teraziler için ikinci kartımız. Kule kartı salı gününü sembolize eder. Kabala'da ve kuzeydi sanıyorum. Kuzeyi sembolize eder. Kule kartından çok korkulur çünkü negatif olabilecek her şeydir. Hayat planlarını değiştirebilecek olaylar, kayıplar vesaire, işten atılma, iflas gibi ayrılık. Fakat madalyonun bir de öbür yüzü var. Nasıl bakarsanız öyle görürsünüz sevgili teraziler. Normalde şöyle de söyleyebiliriz. Kule kartı ile alakalı özgür kalma, zincirlerini kırmayı sembolize eder. Ve der ki bu dönem eğer bir kayıp yaşayacaksan ben senin hayatında daha iyisi geleceği için yer açıyorum der bu kart bizlere. Hadi bakalım son kartımız sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, kılıçların sekizisi. Kılıçların sekizisi de der ki gerçeği görememeyi sembolize eder, bu bir. İkincisi der ki kendi kendini tuzağa düşürüyorsun. Seçimlerine çok dikkat et bu dönemde. Çünkü bakın kadının normalde elleri ve gözü bağlı. Normalde bilinçaltı oldukça sakin, su çok sakin. Ayakları açık, istese öne gidebilir veyahut arkaya gidebilir, yardım isteyebilir. Ağzı da açık.
O yüzden de der ki olayları dramatize etmekten vazgeç. Bu dönem seçimlerine çok dikkat et. Çünkü kendi seçimlerinin sonucunu yaşarsın der bu kart bizlere. Aynı zamanda negatifte hapis cezasını sembolize eder. Pozitifte de kefaretle serbest bırakılmayı sembolize eder. Evet sevgili teraziler, sizler için 12-18 Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.